Slot Kamil kanalından hepinize selam canlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sweet Bonanza bine geldik. Bugün yirmi binlik güzel bir yüklemem var. Birazdan iki binlik normal satın alımla gönder gelsin diyeceğim. Daha sonra süper spin'e döneceğiz. Hemen şuradan iki bini gönder gelsin diyelim. Gözünüz oyunda, kulağınız bende olsun. Kendime bol şans, sizlere iyi seyirler diliyorum. Sesi de şuradan birazcık düşürdüm. Şimdi oldu bence. Dün çok güzel, muazzam, harika bir vurgun yaptık. İnanılmaz bir oyundu. İnanılmaz bir oyundu. İzlemeyenler mutlaka izlesin. Bugün tutamadım, dayanamadım. Yine geldim Sweet Bonanza bini açtım. Oyun bu kadar açıkken, bu kadar bonkör davranıyorken vazgeçemem abi bu oyundan. Geldim yine tekrardan şansımı denemeye. Güzel. Kalpleri patlattık yine bugün. Arkasına mor cayır cayır geldi. Süper bir ekran var. on, on sekiz, beş ne yaptı? yirmi üç. Tertemiz bir giriş oldu, güzel. Bu arada sorun sıkıntı yaşamadan oynadığım yerleri ve dün yaptığım vurgunu yorumlar kısmında belirteceğim. Ee, aynı yerden oynuyorum. Dünkü vurgunu yaptığım yerden oynuyorum. Ekranı bugün küçültmedim. Olduğu gibi bıraktım. Yan tarafı kapattığımızda ekran daralıyor. Kenarlar biraz beyaz oluyor ama bu şekilde daha güzel bir görünüm elde ediyoruz. on bin süper spin'e geri döndüm. Klasik bizim başlangıcımız. Vazgeçemediğimiz süper spin. Hadi bakalım oğlum. Hadi benim aslanım. Yani dün unutmuyorum, yine aklımda dokuz yüz elli katına bin çarpan gönderdi. Tam dokuz yüz elli katına. bir milyon indirdik dün. Burada da bin çarpan var. Burada da bin çarpan var. beş katına gönderdi ama kesti, erken kesti. Erken kesti bunu, çok erken kesti. İki gündür bin x'e doyamadık gitti. Yani inanılmaz bir şekilde bin çarpana sahip oluyoruz. Dün bir de bugün. Aynı şekilde on bin süper spin devam. Bugün biraz daha temkinli geldim. Dün otuz üç binle gelmiştim. Bugün yirmi binle geldim. otuz üç bini dün dokuz yüz elli bin yaptık. Yine bin çarpan, yine bin çarpan. Yine bin çarpan araya gitti. Araya gitti bu sefer. Dün otuz üç, otuz üç bini dokuz yüz elli bin yaptık. Bugün yirmi bini neden yapmayalım? Neden olmasın? Neden olmasın? Yeter ki şu bin çarpanı gönder gelsin. Hadi bakalım oğlum. Hadi aslanım. Hadi aslanım. Rezilsin ya. Vallahi rezilsin. beş yüz otuz lira ödedi.
Güzel lan. Hadi be. Erken kesiyoruz. Vallahi erken kesiyoruz. Daha sık uzun süren kombolara ihtiyacımız var. elli çarpan fena değildi, güzeldi. beş bini şimdiden yazdık kasaya ama yeterli mi? Tabii ki yetmez. Karpuz. Üzüm yolladı. Çarpan yirmi beş. Mavi patladı. Fena değil, güzel. Fena değilsin oğlum. Hadi be, şu karameller düşseydi iyiydi. Onu bekledim. yirmi ile geldik, ona geldi. All in. Yapacak hiçbir şey yok. All in'e mecburuz. Kasayı toplaması gerekiyor. Bir. İkincisi de biraz kâra geçmemiz lazımdı. Çok hızlı bir şekilde. Lan o kadar da bin çarpan yolladın. O kadar da güzel çarpanlar attın. Olmadı bu. Hadi burada toparla. Son beş spin. Son beş. Topla aslanım. Allah Allah. Olmadı. Bir türlü olmadı. Bir türlü baş edemedik. Farma çektim. Turboyu açık bir şekilde. Bugün olmadı. Dün ya dün inanılmaz bir kazanç elde ettik. Bugün yine aynı yere geldik. Aynı yerden oynadık. Herhalde dün yüksek miktarlı bir çekim yaptık diye bugün bugün olmadı. Bugün kapattı kendini. Yani bugün buradan oynamamalıydım ama olsun. Yani oyunun performansı çok iyi. Gelen bin çarpanlar çok iyi. Dün tutturduk. Bugün bin çarpanı tutturamadık. Yapacak bir şey yok zaten. Her gün kazanacağız diye bir şey de yok. Dün inanılmaz kazandık. Bugün yirmi bini geri verdik. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Ee, sağlık olsun. Yorumlarda kod paylaşacağım. Ee, şansını denemek isteyen olursa diye nereden oynadığımı merak edenler için de yorumlar kısmında bunu belirteceğim. Açıklamalı bir şekilde yazacağım. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın.